Enderun Medya.
Bu program dolayısıyla buraya geldik. Siz de toplandınız ama çok vaktinizi almadan birkaç şey söyleyeceğim. Onunla bitirmiş olayım. Şimdi bugün aileyle ilgili sıkıntılarımız elbette var. Ama ben hep şunu söylüyorum. Yani gözlemlerimi söylüyorum, gördüklerimi söylüyorum. İşte aileyle meşgul oluyoruz. Mehir Vakfımız da burada. En güçlü kurumumuz yine de ailemiz elhamdülillah. Yani dünyadaki gelişmelere baktığınızda aile konusunda bir sıkıntı yaşasak da hala dünyadaki gelişmelere baktığımızda iyi bir noktadayız. Bunu söylememiz lazım. Ama sorunlarımız var. Bana sorarsanız bu sorunların arkasında olan en temel sebep ne olabilir? En temel sorun, mesele, problem nedir derseniz ben okuduklarımdan da hareketle şunu söylemek istiyorum. Babalığın ölümü ve anneden yoksunluk sendromu. Bunu ben söylemiyorum sadece. Birçok sosyolog, psikiyatr, psikolog bunu dile getiriyorlar. Modern çağın en ciddi sorunu aile ve gençlik dikkate alındığında, çocuklar dikkate alındığında babalığın ölümü ve anneden yoksunluk sendromu. Babalığın ölümü ve anneden yoksunluk sendromu denildiğinde erkekler çocuklarına babalık yapmıyorlar. Kadınlar da annelik yapmıyorlar. Bunun Türkçesi bu. Ve onun ortaya çıkardığı problemler var. Bunun sebebi ne olabilir? Arkasında ne olabilir? Şöyle bir şey var. Özellikle batılı araştırmacıların dile getirdiği bir şey var. Sanayi devrimine kadar ekonomik döngü aile içerisinde yürüdüğü için çocuklar ailelerinde anneleriyle babalarıyla beraber büyüyorlardı. Ve bir taraftan büyürken bir taraftan da aynı zamanda anneliği babalığı öğreniyorlardı. Mesela babasını izliyor çocuk. Bir krizi nasıl çözüyor, ihtiyaçları nasıl karşılıyor, çevresiyle ilişkileri nasıl kuruyor, komşularına nasıl davranıyor vesaire. Annesiyle ilişkileri vesaire. Bunları görerek büyüyordu çocuklar. Ama artık modern iş hayatı ortaya çıktıktan sonra erkekler ve kadınlar, yani anneler babalar işe gidiyorlar. Çocuklar da anaokuluna veya kreşe gidiyorlar yaşlarına göre. Ve akşam eve geldiklerinde de yeterli zamanı ya bulamıyorlar ya bulsalar da kaliteli bir zaman geçiremiyorlar.
Öyle olunca çocuklar bir manada annesiz babasız büyüyorlar. Bir de sadece zaman bulmamayla da ilgili bir şey değil bu. Annelerde babalarda şöyle bir rahatlık olduğu da tespit edilmiş. Çocukları anaokuluna, kreşlere gönderiyorlar. Dolayısıyla zaten orada anneden babadan alabileceği şeyleri alabiliyor ve orada iyi eğitiliyorlar diye düşünüyorlar. Bu da onlara bir rahatlık veriyor. Oysa durum hiç de böyle değil. O sebeple bu resmi kurumlardaki soğuk ilişki annenin babanın yerini hiçbir zaman tutamıyor, evin yerini tutamıyor. Dolayısıyla anneler ve babalar çocuklarına annelik babalık yapmaları gerekiyor. Bunu yapmadıkları takdirde bunun faturası sadece kendilerine değil topluma da oluyor. Çünkü anneler babalar sadece kendilerine bir çocuk yetiştirmiyorlar, bir evlat yetiştirmiyorlar. Topluma bir, yani devlete bir vatandaş yetiştiriyorlar, topluma bir fert yetiştiriyorlar. İleride evlendiklerinde bir kadının kocasını, bir işte kocanın eşini yetiştiriyorlar. Dolayısıyla bunlar çok önemli şeyler ve ailenin temelini oluşturanlar da bunlar. O sebeple bugün aileyi korumak istiyorsak herhalde buradan başlamamız gerekiyor diye düşünüyorum ben. Şimdi bu annenin görevi ne, babanın görevi ne derseniz şöyle kısa kısa izah etmek istiyorum. Ben fıkıh kitaplarında bizim fukahamızın, yani alimlerimizin ittifak ettiği bir şey var. Çocuğun velayeti babaya aittir, hidanesi anneye aittir. Velayet nedir, hidane nedir? Onunla ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. Özellikle velayet dediğimizde çocuğun dinini, dünyasını öğretmesi, kabiliyetleri doğrultusunda geliştirmesi, İslam ahlakıyla ahlaklanmasını, dini vecibelerini öğretmesi babanın vazifesidir. Anne de şefkat transfer eder. Annenin de vazifesi budur. Yani öncelikli vazifesi budur. Hidaneden maksat onu yetiştirme, büyütme, terbiye etme ve şefkat transfer etme. En önemli hayat enerjisidir çocuk için şefkat. O açıdan şefkatsiz büyüyen çocuklar bir toplum için ve aile için en büyük problemdir. Şimdi baba velayet yetkisini kullanırken ne yapar? Çocuğun sınırlarını çizer. O yüzden baba çocuk açısından bir kanundur, bir yasadır. Çocuğa sınırlar çizer. Eğer çocuklarımıza sınırlarını çizemezsek, sınırlı bir hayat içerisinde yaşayacaklarını öğretemezsek o çocuğun hayatta mutlu olması mümkün değildir. Çocuğu veya insanı mutlu kılan şey sınırlıklar içerisinde olduğunu anlayabilmesidir. Bu Cenab-ı Hakk'ın Kur'an-ı Kerim'de ve Peygamber Efendimizin yaşantısında bize öğrettiği şeylerden bir tanesidir. Örnek vereyim. Cenab-ı Hak Adem babamızı cennetine koyduğunda her şey onlara serbest ama orada bir ağaç var, buna dokunmayın diyor, yaklaşmayın diyor. Niye yaklaşmayın diyor? Çünkü bunun farklı hikmetleri olabilir ama en önemlisi belki de şu. Yani diyor ki sen bir insansın, senin sınırlılıkların var, sen sınırlılıklar içerisinde bir varlıksın, bunu öğrenmen gerekiyor. Bu önemli bir şey. Mesela Semud kavmine bir deve veriyor Cenab-ı Hak, bu deveye dokunmayın diyor. Mesela bir su kaynağı var, bir gün deve içsin, bir gün siz için.
Ona dokunmayın. Dokunursanız helak olursunuz. Kesiyorlar, zaten helak oluyorlar. Yani şu deveye dokunuyorsunuz da buna niye dokunamıyorsunuz? Sınırlıklarınızı bilmeniz gerekiyor. Öğrenmeniz gerekiyor. İşte İsrailoğullarına cumartesi balık avlamayı yasaklıyor. İşte cuma günü avlıyorsunuz, cumartesi niye avlayamıyorsunuz? Cenab-ı Hak diyor ki sen sınırlısın, sınırlarını bileceksin. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine'den Mekke'ye, daha o zaman Mekke fethedilmemiş, umre için yola çıkıyorlar ve ihrama giriyorlar. İhramlıyken etraflarında av hayvanları peydah oluyor. Kur'an-ı Kerim diyor ki Maide Suresinin 94. ayet-i kerimesinde ellerini atsalar alacaklar, mızraklarını dürtseler elde edecekler. Böyle bir av hayvanları olmuş her tarafında ama dokunamıyorlar. İçleri gidiyor. Bu nefis terbiyesi aynı zamanda. Niye? Yani dün avlıyordum da ihramsızken avlıyordum. Bugün niye avlayamıyorum? Diyor ki sen sınırlı bir varlık, sınırlarını bilmen gerekiyor. Belki de bugün çocuklarımızın en temel problemlerinden bir tanesi bu sınırlarını bilmemesi, öğretemeyişimiz. O yüzden de çocuklar bir takım eksiklikler gördüklerinde, bazı şeyleri elde edemediklerinde mutsuz oluyorlar, huzursuz oluyorlar. Bu da ciddi sorunlardan bir tanesi. İşte babanın yapması gereken en önemli şeylerden bir tanesi bu. Çocuğa hayatı öğretirken sınırlarını öğretmesi gerekiyor. Bazı mahrumiyetler olacağını bildirmesi gerekiyor. Bazı şeyleri anlatması gerekiyor vesaire vesaire. Şimdi bunu yaparken Kur'an-ı Kerim'de benim bir ayet dikkatimi çekmişti. Onu arz edeyim. Taha suresinin 132. ayeti kerimesinde Cenab-ı Hak şunu söylüyor. Ve mur ehleke bis salati vastabir aleyha la nes'elke rizkan nahnu narzukuk vel akibetu lit takva. Çoluk çocuğuna, ailene namaz kılmayı emret diyor Cenab-ı Hak. Emret. Emret. Sen de sabırla namaza devam et. Biz senden rızık istemiyoruz. Rızkın bana ait diyor Cenab-ı Hak. Güzel sonuç Allah'ın emir ve yasaklarına saygılı davrananlaradır. Şimdi burada bir emir kipi var. Cenab-ı Hak diyor ki emret. Şimdi ben biliyorum ki çocuğa namaz kıl desen kılmayacak. Belki de hiç kılmayacak. Sırf bu sebepten dolayı reaksiyoner bir tutum alıyor çocuklar. O yüzden emir kipinden hoşlanmıyorlar. Buyurgan tavırdan hoşlanmıyorlar. Reaksiyoner tavır gösteriyorlar. Herkes çocuğunu bilir. Emrettiğinizde yapmıyorlar. Belki de inadına yapmıyorlar. Mesela nasihat ediyorsunuz, öğüt veriyorsunuz. Bundan hiç hoşlanmıyorlar. Aynen Kur'an-ı Kerim'de Salih Aleyhisselam'ın hani kavmine dediği gibi ben size öğüt veriyorum ama siz öğüt verenleri sevmiyorsunuz diyor. O yüzden bir üstenci tavır var. Bundan hoşlanmıyorlar çocuklar. O zaman Cenab-ı Hak bunu niye söylüyor? Şimdi bunun için babalara birkaç tane okuduklarından anladığım tavsiyeleri iletmek istiyorum. Yani bunu yapabilmemiz için. Çünkü Cenab-ı Hak bir şey söylüyorsa, insan da o yarattıysa bunun bir yolu var demektir. O zaman bu yol ne? Birincisi şu. Şimdi çocuk doğduğu andan itibaren Bağlanacağı birini arıyor. Çünkü steril bir ortamdan dünyaya geldi. Ana rahminden dünyaya geldi ve bilmediği bir aleme geldi. Çocuğun bir psikolojisi var. Yani bizim gibi akledemese bile bazı şeyleri seziyor, görüyor, biliyor, anlamaya çalışıyor vesaire. Bağlanma ihtiyacı duyuyor. Ve en iyi bağlanabileceği varlık annesiyle babası. Çünkü en yakınları onlar. Bu güvenli bağlanma ihtiyacını onlarla geliyor. John Bowlby diye bir araştırmacı var. 1900 adam ta 53'te bunu söylemiş. Güvenli bağlanma. Daha sonra bu geliştirilmiş. Kaygılı bağlanma vesaire bir sürü çeşitleri var filan. O yüzden bağlanabileceği birisi var. Ve o annesini babasını bağlanıyor, taklit ediyor vesaire vesaire. Şimdi tam da bu noktada eğer anne baba çocuğuyla ilgilenebiliyorsa, onlara karşılıksız sevgi veriyorsa bu çocukta karşı sevgiye dönüşüyor. Yani anne babaya sevgi geliştiriyor çocuk. Daha sonra çocuk belli şeyleri anlamaya başladığında eğer söylediklerini, çocuktan talep ettiklerini kendi yapıyorsa anne baba, yani söz eylem bütünlüğü varsa ve çocuk bunu gördüğünde bir tutarlılık seziyorsa, ayrıca bazı şeyleri anladığında izah edebiliyorsa, çocuk bunu kendine değer verilme olarak görüyor, menfaatine olacağını anlayabiliyor ve annesine babasına sevginin yanında bile saygı geliştiriyor. Ve işte o andan itibaren çocuklar annelerinin babalarının talep ettikleri şeyleri emir telakki ediyorlar. Ve onları yapmaya başlıyorlar. Ben bunu John Rawls diye bir adam var. Onun bir kitabı var. A Theory of Justice diye orada okudum. 4-5 sayfayı buna ayırmış. Çok da güzel izah ediyor. İşte tam da bunu söylüyor. Bu önemli bir şey işte. Yani karşılıklı sevgi veriyorsanız, dediklerinizi belli bir yaşa geldiğinde anlayabilecek akli seviyesi oluşmuşsa, belli şeyleri izah edebiliyorsanız, bir de söylediğiniz sözleri, ondan taleplerinizi kendiniz yerine getirebiliyorsanız, işte orada bir tutarlılık oluyor ve çocuk size sevgi geliştiriyor, saygı geliştiriyor ve kendine değer verilmek olarak bunu anlıyor. Ve o yüzden dediklerinize bir sonra emir telakki ediyor. Hatta şöyle bir şey söylüyor. Diyor ki belli bir yaşa geldiğinde çocuk bazen anne babaya söylediklerini yapmamak üzere bir tepkisel tavır takınabilir. Ama aklı selimle düşündüğünde ya beni seven, bana değer veren bu insanlara ben niye tepki gösteriyorum ki? Benim menfaatimi isteyen bu insanın dediklerini yapmalıyım deyip kendini sorgular diyor. O yüzden bu önemli bir şey. O yüzden anneler babalar işten geldiklerinde ne kadar yorgun olurlarsa olsunlar, ne olursa olsun çocuklarla ilgilenecekler. Anneleri babaları olduğunu, onları sevdiğini onlara hissettirecekler. Bu çok kıymetli bir şey. Öyle eğer bunu yapamıyorsak bilin ki çocuk kendimizde müddet sonra kopar. Ve bu sevgiyi veremiyorsak, eğer çocuğa bağırıp çağırıyorsak, daha bir şeyden anlamaz diye bakıyorsak, bakın yine okuduğum bir kitaptan birisinde şöyle bir şey söylüyor. Çocuğu anlamaz zannetmeyin, bağırıp çağırmayın. Onları çocuk bir yere depo eder, sonra size fatura olarak bunu çıkarır. O yüzden ilk doğduğu andan itibaren çocukla ilişkilerde bu sevgi ortamı çok önemli. İkincisi çocukla oyun. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şerifleri var. Diyor ki Men kâne lehu sabiyyun feletesâbele. Kimin küçük bir çocuğu varsa onunla çocuklaşsın, onunla oynasın. Profesör Mücahit Öztürk, psikiyatr kendisi, çok önemli bir şey var. Şunu söylüyor. Diyor ki anne baba işten gelmiştir. Çocuk annesinin eteğinden babasının kolundan çeker, oynamak ister. Ve anne baba şunu söylüyorsa çocuğuna, bak yavrum oyuncaklarım var git oyna, odam var bak orada her şeyin hazır, bizim zamanımızda bunların hiçbiri yoktu falan filan diye çocuğu kendini uzaklaştırıyorsa, bakın topluma canavar yetiştiriyoruz. Sadece topluma değil aynı zamanda aileye, yani kendimize canavar yetiştiriyoruz. O yüzden diyor ki çocukla oynayacaksınız, oyun çocuğun işidir ve oyun seyirciyle oynanır. O yüzden çocuklarla oynamak gerekiyor. Çocukların hayal dünyası bununla gelişir. Becerileri bununla gelişir. Anne baba arasındaki iletişim, ilişki bununla gelişir. Bu çok kıymetli bir şey. Özellikle baba oyunu. Baba oyunu çocuğun gelişiminde çok etkili bir faktör olarak bugün görülüyor. İsveç'te yapılmış bir araştırma var. Bu araştırmaya göre baba oyunuyla büyümüş çocukların olduğu toplumlar refah seviyesi bakımından diğer ülkelere göre, yani böyle olmayanlara göre refah seviyesi bakımından daha yüksek bulunmuş. Çok kıymetli bir şey bu. O yüzden baba oyunu çok önemli. Anne oyunu da önemli ama baba gerçekçi oynuyor, sert oynuyor vesaire vesaire. Çocuğu hayata hazırlıyor. Bu kıymetli bir şey. O yüzden oyun dediğiniz şey çocuğun mikro aleminde kurduğu makro dünyasıdır. O yüzden çocukla oynamak gerekiyor. Bu sünnettir. Bu da ikincisi. Üçüncü bir şey, çocuklar sorumluluk alabilecek yaşa geldiklerinde, hangi yaştaysa yaşlarına göre mutlaka çocuklara sorumluluk vermek gerekiyor. Yani çocuğa eğer bir aile kimliği kazandırmak istiyorsak, aile aidiyeti oluşturmak istiyorsak çocuklarımıza mutlaka sorumluluk vermemiz gerekiyor. Bu sünnettir. Yani biraz önce oyunun sünnet olduğu gibi sorumluluk vermek de sünnettir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Enes diye bir çocuk var 10 yaşlarında, annesi Peygamber Efendimizin terbiyesinde yetişsin diye ona vermiş ve Enes Peygamber Efendimizin hizmetinde bulunuyor. Bir gün Enes'i bir yere gönderiyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Enes oyuna dalmış. Efendimiz onu görüyor. Diyor ki Enes ben seni nereye göndermiştim diyor. Gidiyorum ya Resulallah diyor ve gidiyor Enes işi yapıp geliyor ama gecikiyor. Yani eve gecikiyor. Annesi diyor ki yavrum bugün geciktin, niye geç kaldın? Diyor ki Peygamberimiz beni bir yere gönderdi. Onun bir işi vardı, onu hallettim geldim, o yüzden geciktim diyor. Peygamberimiz seni nereye gönderdi diyor. Enes diyor ki o Peygamber Efendimiz'e benim aramda bir sırdır. Onun sırrını sana veremem diyor. Annesi ne diyor? Aferin yavrum, peygamberin sırrını hep sakla diyor. Bu önemli bir şey.
O yüzden çocuklara sorumluluk vermek çok kıymetli bir şey. Bugün biz çocuklarımıza sorumluluk vermiyorsak, bir eli yağda bir eli balda yetiştiriyorsak, benim çektiğim sıkıntıları hemen çekmesin diye bakıyorsak, bakın evet sıkıntıları çekmesin. Çünkü her dönemin kendine göre imkanları var. Belli zamanlarda mesela bizim yaşadığımız dönemlere göre bugün imkanları daha fazla. Bugün çocukları daha fazla imkana sahipler. Ülke biraz daha zenginledi ve insanlar çocukların bütün ihtiyaçlarını karşılayabilecek noktaya geldi. Hem de birçok şeyi zenginlik ölçü içerisinde alabilecek şekilde. Artık bir oyuncağa bakmıyor. Belki 10 tane, belki 20 tane, 50 tane oyuncak alıyoruz çocuklara. Belki istedikleri her şeyi alıyoruz. Özel okullarda okutuyoruz. Başka şeyler yapıyoruz vesaire vesaire. Ama çocuklar hep almayı öğrendiklerinde paylaşmayı öğrenmiyorlarsa, sorumluluk duyguları gelişmiyorsa bu çocukların hayatta mutlu olma imkanları yoktur, şansları yoktur. O yüzden Profesör Acar Baltaş'ın çok önemli bir tespiti var. Şöyle bir şey söylüyor. Diyor ki daha önce patron çocuklarında olan bir hastalık vardı. Şimdi orta gelir seviyesindeki insanların çocuklarına da bu geçti. Diyor ki o patron çocuklarıyla ilgili olarak, o kendi tabiriyle söylüyorum. Diyor ki adam idare etmesini bilmezler, her şey hakları olduğuna inanırlar. Bağırıp çağırarak idare ederler. Bu şimdi orta gelir seviyesindeki insanların çocuklarına da geçti diyor. Ve ondan sonra şöyle bir şey söylüyor, bir tespiti var. Diyor ki biz çocuklarımızı ailenin sorumluluğuna ortak edeceğimize ailenin refahına ortak ettik diyor. Çocuklar hayatı tanımıyorlar. Gerçeklerle yüzleştiklerinde o krizi nasıl yöneteceklerini bilmiyorlar. Eğer bir hayatta acı, hüzün, keder, mahrumiyet yoksa o hayattan bir hikaye çıkmaz diyor. O yüzden çocuklarımıza sorumluluk vermek. Varsınlar yapamasınlar, varsınlar başarısız olsunlar. Şimdi ben mesela velilere bakıyorum. Ben gidiyor öğretmenle kavga ediyor. Ya öğretmen niye kavga ediyorsunuz? Yani çocuk eğer mesela 10 üzerinden 9 almışsa niye 10 alma diye kavga etmenin bir anlamı yok ki. Çocuk 9 almışsa onu takdir etmek gerekiyor. Çalışırsan 10 da alabilirsiniz demek gerekiyor. O yüzden belli şeyleri çocukların yaşaması gerekiyor. Bu da annelerin babaların görevleri. O yüzden çocuğumuz bakın sabah kalktığında yatağını topluyor mu? İçtiği su bardağını götürüp işte filan yere gidiyor mu? Kalkıp suyunu alıyor mu? Ne bileyim işte mesela sofraya bir şey getiriyor mu? Eğer yaşı müsaitse gidip trafikle ilgili bir sorun yoksa gidip ekmek alabiliyor mu? Ya bunları alsın, yapsın ya, yapması gerekiyor. Varsın bir test eksik çözsün. Bir test eksik çözsün. Şimdi öyle insanlar var. Bakın adam doçent olmuş. Girmiş 35-40 yaşına. Ya hala babası yürütüyor işlerini. Ya böyle bir şey olabilir mi? Neyse detaya çok girmeyeyim. O yüzden çocuklara sorumluluk vermek en önemlisi bu. Sorumluluk vereceğiz. Üçüncü söylemek istediğim şey de bu. Bir dördüncüsü, biz hata yapabiliriz.
İnsanız biz çünkü. Çocuklarımız da hata yapabilir. Ama kendi durduğumuz yerden değil, çocukların durduğu yerden bakabilmek. Eğer bir çocuğumuz hata yapmışsa, yavrum ben seni anlıyorum. Bununla sen şuraya varmak istiyorsun. Ama senin gidebileceğin ya da hedefine ulaşabileceğin daha güzel başka şeyler de var deyip alternatifini göstermemiz gerekiyor. O yüzden Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hakk'ın metodu, yöntemi şudur. Bir şey yasaklıyorsa, insanın yapmamasını istiyorsa mutlaka alternatif helallerini gösteriyor. Biz onu göstermekle yükümlüyüz. Bir beşinci bir şey, şimdi çocuklar kendi dönemlerini yaşıyorlar. Biz kendi geçtiğimiz dönemlere göre 10 sene önce, 20 sene önce, 30 sene öncesine göre çocuklarımızı yönetemeyiz. Çocukların birçoğu da bundan dolayı evden kaçıyorlar. O yüzden çocukları kendi yaşadığı dönemlerine göre değerlendirmemiz gerekiyor. Bunun yolunu bulmamız gerekiyor. Beşincisi de bu. Şimdi çok vaktinizi almayacağım. Annelikle ilgili bir şey söyleyeceğim. Bunlar babanın görevleri. Baba bunları yapması gerekiyor çocuğuna. Annenin de görevleri var bunun içerisinde. Ama son bir şey, o da şu. Anne bir çocuk açısından en temel görev olarak ondan şefkat alır. Bunu ben söylemiyorum. Profesör Nevzat Tarhan Hoca diyor ki, bir çocuk için en temel depresyon sebebi ana kucağından mahrumiyettir. Ana kucağından mahrumiyet. En temel sebeplerden bir tanesi bu. Fransa'da yapılmış bir araştırma var. Bir çocuk doğduğu andan itibaren eğer ilk yıl, yani bir yıl içerisinde yeterince annesiyle beraber olamamışsa, ondan sonra annesinden hiç ayrılmasa bile onun telafi etme imkanı çok zordur. Psikopatik eğilimler gelişiyor çocuklarda. Onların söylediğini söylüyorum. Ben psikiyatr ve psikolog değilim. Onlardan naklediyorum. Bu ciddi problem. O yüzden İslam hukukunda İslam hukukçularının bir ittifak ettikleri bir görüş vardır. Bir karı koca herhangi bir sebeple ayrılmışsa çocuk 7 yaşına gelinceye kadar ittifakla anneye verilir. İttifakla anneye verilir. Anne kucağının yerini hiçbir şey tutamaz. O yüzden anne sevgisi, anne şefkatine çocuk doymamışsa o çocuktan her şey bekleyebilirsiniz. Her şey. O yüzden bu konularla ilgili, yani erkeklerin babalık yapmadığı, kadınların annelik yapmadığı toplumlarda şiddet olaylarının, geçimsizliklerin, huysuzlukların, okullardaki başarısızlıkların, çeteleşmenin, gaspların, hırsızlıkların, çok özür dilerim, ergenlik döneminde hamile kalan kızların vesaire arka planında büyük ölçüde babasızlık sorunu var. Özellikle Batı dünyasında yapılmış çalışmalar bununla ilgili. Ve burada önemli bir şey daha var, onu da söyleyeceğim. Eğer baba çocuğunu terbiye ederken, yönetirken, yine bir pedagogdan naklederek söylüyorum. Eğer anne Babaya bu konuda yardımcı değilse, haklı haksız çocuğun yanında yer alıyorsa, babayı örseliyorsa ve babanın otoritesiyle oynuyorsa, bakın toplumsal hayattaki statüsü ne olursa olsun, mali gücü ne olursa olsun, o adam asla çocuğuna babalık yapamaz diyorlar. O yüzden bu konuda annelere de iş düşüyor. O yüzden çocuklarımıza sahip çıkacağız. Son bir şey, Peygamber Efendimiz bir hadis-i şerifini hatırlatacağım, onunla bitireceğim. Bu bizim mevsuk bildiğimiz hadis kitaplarına geçmiyor ama diğer kaynaklarda var bu. Çöplükte bitmiş kırmızı gülden sakının diyor Peygamber Efendimiz. Çöplükte bitmiş kırmızı gülden sakının. O nedir diye soruyorlar. Diyor ki kötü ortamda yetişmiş güzel kız ve yakışıklı oğlandır. O yüzden ben diyorum ki böyle evlenme çağında olan insanlar ne tavsiye edersiniz dediklerinde aile ortamına bakacaksınız. Sevgi ortamında büyümüş mü? Helal haramı tanıyor mu? Bunlara bakıyor mu? Eğer bunlar yoksa, böyle bir ortamda büyümemişse onlarla kalıcı bir ilişki kurma imkanı yoktur. Bununla ilgili yapılmış araştırmalar var. Loan Brizendine diye bir nöropsikiyatr var Amerika'da. Harvard ve Kaliforniya Üniversitelerinde çalışmış bir kadın. Binlerce hasta dinlemiş. Mahrem ortalarda binlerce hastayı dinliyor ve klinik bulguları var, araştırma sonuçları var vesaire vesaire. Diyor ki sevgiden mahrum olarak büyümüş olan insanların kalıcı olarak bir başkasıyla ilişki sürdürmesi mümkün değildir. Ve en önemlisi şu, bu üç kuşak öteye kadar devam eder diyor. Torunlara kadar devam edecek bir şeydir. Orada bir örnek veriyor. Veronica diye bir kız var. 25-27 yaşlarında yanlış hatırlamıyorsam. Evlenmek istemediğini söylüyor. Ona gelmiş. O da diyor ki niye evlenmek istemiyorsun? Diyor ki annem gibi bir anne olmaktan korkuyorum diyor. Peki annen ne yaptı diyor. Niye bu kadar nefret ettin? Bize annelik yapmadı diyor. Orada iş toplantısı, burada bilmem ne falan. Biz kendi kendimize büyüdük diyor. İşte problem olanlar bunlar. O yüzden toparlıyorum. Söylemek istediğim şey şu. Eğer babalar, erkekler çocuklarına babalık yapmazlarsa, kadınlar annelik yapmazlarsa önce kendilerine, sonra da topluma canavar yetiştiklerinin farkında olmalılar. O yüzden çocuklar sevgi ve ilgi bekler. Onunla büyürlerse aile kimliği kazanırlar. Aileye aidiyetleri olur ve dolayısıyla da biz de hem Allah'a güzel bir kul, hem topluma iyi bir fert yetiştirmiş oluruz. Devlete iyi bir vatandaş yetiştirmiş oluruz. İleride evlendiklerinde de bu eğer bir kız çocuğuysa bir erkeğin iyi bir eşini, bir erkek çocuksa bir kadının iyi bir kocasını yetiştirmiş oluruz. Allah da bunu herkese nasip etsin diyorum. Biraz geç kaldığım için kusura bakmayın. Allah hepinize razı olsun. Çok teşekkür ediyorum.
Enderun Medya.